Herkese iyi akşamlar. Kapanışla birlikte fazla uzatmadan günü azıcık yorumlayıp ondan sonra bırakacağım. Bitcoin'e gelmeden önce Dow Jones yukarıda iki tepe oluşturdu. A T H seviyesinin birazcık belki realize ediyorlar ki devamının gelmesini bekliyorum ben. Yarın e, tarım dışı isti-, pardon, işsizlik haklarından faydalanma açıklanacak. Birazcık volatil olacağını düşünüyorum. S and P aynı şekilde A T H seviyesinde ne şiş yansın ne kebap yansın. Kaç gündür aynı şekilde devam ediyor. Nasdaq da aynı. A T H'larında devam ediyorlar yaklaşık olarak yirmi ikisi, bugün yirmi beşi, üç dört gündür aynı pozisyondalar. D X Y yükselişini yapmıştı. Düşen bantının içerisinde tekrar topladı. Devam ediyor. Bitcoin dominansı yükseldi ve yükseldiği yerde desteğimizde bir red yedi. Göreceğiz. İnşallah buradan tekrar aşağı düşer. Küçükler tekrardan yeşillenmeye başlar. Bitcoin için fazla bir şey söylemeyeceğim. Hala aynı. Çok da değişen bir şey yok. Düşen tepeler ve dipler formasyonuyla hala ilerliyor. Sabahki yayında da söyledim. Yükseliş volatil değildi. Yani, e, yirmi dört saat bookmap'i takip ediyorum. Öyle bir ekstrem, e, alımlarla çıkmadık şuradaki yükselişte. O yüzden, e, ekstrem alımlar olmadan da aşağı doğru salıyorlar. Hala sıfır beşe doğru, pardon özür dilerim, sıfır otuz sekize doğru bir geliş bekliyorum. Burada sıfır otuz sekiz bende otuz yedi bin altı yüz ellilerden geçiyor. Haftalıkta otuz yedi binde zaten bir direncimiz var. Büyük. Burası bizim için, e, sağlam destek olacaktır. Buralara kadar gelip buradan sonrası tekrar konuşacağız diye düşünüyorum. on iki saatlik grafiğim, e, bir şey oldu. Sayfayı yenileyelim. Evet. on iki saatlikte de hala son bir şeyimiz yok. İki gündür aynı yerde buralarda cebelleşiyoruz. Bitcoin'de şunu söyleyecektim. Ee, günlük grafiği alacağım. Bitcoin'i bitirdikten sonra Ethereum bahsettiğimiz bir yükselişin altına geldi. Ee, ş-, muhtemelen bunu dört saatlikte çizmiştim. Şurada yükselen bir kıramadığımız tepelerin zinciri vardı. Şu an onun üzerindeyiz. Yani burayı kırarsa desteği, e, gözümüzü herhalde bin sekiz yüz ellilere doğru, bin dokuz yüz kırk ilk yer, arkadan da bin sekiz yüz elliye doğru bir yerlerde açma ihtimalimiz var. E, Ethereum ekstrem düştü. Yani şuradaki yapı da Bitcoin'in on beş gün önce söylediğimiz gibi yani çok hoş durmuyor. Burayı kırıp aşağı gitmek isteyecek gibi duruyor. Fakat işte Bitcoin durum var. Ethereum'un düşmesi için de ilk önce Bitcoin'in düşmesi lazım. Ee, bir iki tane size coin göstereceğim. Bunlar benim sevdiğim, sıklıkla takip ettiğim coinler. Birçoğu yükselen trendleri bozmasına rağmen O G N hızlı geçeceğim. Bunu bozmayanlardan biri. Arkasından hızlı hızlı gidiyorum. iki üç tane bu pozisyonda olanlar var. Alt taban mantığını yoklayan. A V tam şu anda oradayız. S X P aynı şekilde. Uni aynı şekilde. Tam bu trendlerde, e, olduğu yerlerdeyiz. Buralardan kademeli alımlar yapılabilir mi? Yükselen dibi. Buradan aşağı düşse nereye kadar düşecekler? Zaten bunlar bizim tarihi diplerimizde. Burası iki bin yirmi ikideki dibimiz. Ee, on bir Haziran'daki dibi. Yani bu yıl başında da Ekim'de de dibi burasıydı. Dipten uzaklığımız ne? yüzde otuz üç. Yani spotta yüzde otuz üç buradan alması, yüzde yirmi daha düşmüş, aşağıdan bir daha almışsın. Daha söylenecek bir laf yok. Evet, e, öbür taraftan son bir şeye geleceğim. otuz dokuz nokta altmış dört. Yenisini açıyorum. otuz dokuz nokta yetmiş. Yaklaşık binde altılık bir yükselişimiz daha var. E, yirmi bin Bitcoin'e yakın Bitcoin, e, iki bin üç yüz altmış bir, iki bin üç yüz altmış bir, üç yüz yetmiş dört, on üç bin Bitcoin burası arttı. dört yedi yüz on beş burası birde. Burada bir değişiklik yok. on üç on dört bin Bitcoin buradan yükselişimiz var. Genelde yüzlüklerden eksiliyor. sekiz yüz elli beş, sekiz yüz kırk iki, evet. Yani, e, muhtemelen bu büyüklükteki yine satışları ben şahsen görmedim ama, e, anlık sanki hani Grayscale'in bu G B T C'ler sanki çıkıyorlar, öbür taraftan da BlackRock vesaire bunları alıyorlar ya da benzer bir şey takaslar oluyor. Belki cüzdan transferleri de oluyor. Fakat burası ciddi anlamda çok yükseldi. Uzun zamandır buraları bu rakamlarda görmedim. Dehşet bir balina mal toplaması var. Cüzdan sayısı da en diplerdeyken, yani, e, iki binli sayılardayken, bakın şöyle yapıyorum. Burası iki bin yirmi üç, iki bin sayısı. Şurada şu anda iki bin kaçta gözüküyor burası? yedide gözüküyor. Yani genelde hep bunu gösteriyorlar. Ya işte balinalar düştü. Hayır arkadaş. Balinalar dehşet mal topladılar. İnanılmaz üzerlerinde mal var. O yüzden malınıza sahip çıkın. Lütfen yanlış yapmayın. Düşüşleri kademeli olarak taktikleriniz doğrultusunda değerlendirin. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.